Reis Bey, ceza felsefesinde bir görüş vardır. Bir masuma kıymaktansa bir cürümlüyü salmak yeğdir. Ben de diyorum ki bir cemiyette bir ferdi korumak için bin kişiye bu deli gömleğini giydirmekten kaçınılmamalıdır. Merhametin öldürdüklerine merhamet etmek cemiyete karşı merhametsizliktir. Reis Bey bin dokuz yüz altmış dört üç perde. Acırsanız acıracak hale gelirsiniz. Reis Bey iki bin on yedi. Bir kişiyi öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Evrenselcilerin, tarihselcilerin değil benim kitabımdan. Kitabımı paylaşabiliriz. Kişi hakları. Necip Fazıl'ın muhallet eserlerindendir Reis Bey. Bir zamanlar Bay Bey'e tercih edilmişti. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey'deki ironi gibi. Matlağından kesilen ahşap konakta burnunu göstermekten utanan süt nine ile kefen bezine bile mahrem kaçacak bir örtülmüşlükle malul kız torun çelişkisi. Daha eskilerde Elmalı Efendi iken mesela Mehmet Akif Bey'di. İstanbul beyefendileriyle şark ağalarındaki dikotomi de başka bir ağız. Reis Bey ağır ceza hakimidir. Adalet ondan sorulur. Devlet nizam ona emanettir. Mühür ondaysa Süleyman da odur. Mahkemenin kadıya mülk olmadığı pek hatırlamak istemeyeceği bir deyiş. Adalete zaafta yer yok diye düşünür, merhameti savar dünyamızdan. Davamızın emrinde olursa sinema müthiş bir şey diyen üstadın vecizesiyle Sur'da bir gedik açan uçak elinde filmleşmişti Reis Bey. Yanlış yapma ihtimaline binaen davaya dönüp bir daha bakamazdı. Kalemini kırdı ve zanlı idam edildi. Onu buraya tıkan irade böyle istemese de vicdanından emir almıyordu Reis Bey. Rizeli Kaptan'ın oğlu bin dokuz yüz doksan dört mahalle seçimlerinde şehri emin oldu, şehri İstanbul'a. Seçimin mahalle olması aldatmasın sizi. Belde, belde-i tayyip, payitaht. İstanbul demek Osmanlı demek, Türkiye demek. O gün bugündür Bay Recep Reis Bey'dir. yirmi üç senedir kırk yaşında erilmiş bir siyasi rüşt. Futbol kaptanlığı, çıraklık dönemleri, ülkücü camianın arasında raci, reis artık Erdoğan'dan düşmeyecek bir sıfat olmuştur. Necip Bey'in şiirlerini okuyan reisi yine okuduğu bir başka şiir için mapushaneyi boylar. Nedir öyle camiden, minareden bahsetmek, merhametten, cihattan söz etmek? Kısakürek'in reisi korkunç bir hata yaptığını anladığında iş işten geçmiştir.
Adalette zaafa yer yok diyen aydınlanmacıların merhametsiz dünyasında adalet yetmez. İlla merhamet diyen bir alev sarar bacayı. Şimdi Reis Bey damı boylamıştır. Gençlere merhamet açı aşılamak, İbadurrahman yetiştirmeye kalkışmaktan suçludur. Temelinde adalet olmayan, adaletinde merhameti maraz bilen bir düzende Reis Bey'in medrese-i Yusufiyesidir zindanlar. Mehmetlere mektubat döşenir kaleminden kan çekerek, kan çekmiş olma kalem tenvir aramaktadır. Cezaevinin ampulü altında, gel zaman git zaman diye devam eder masallar. on iki olmadan kül kedisi eve döner, zindandan çıkan İstanbul'a sultan olur. Reis Recep Sultan Erdoğan olur. Avlu aşı yağ ile bağ eden bir söz, söz ola kese başı demlerinde demlenmektedir. Sert esecektir Sultan Tayyip'in K H K'ları. Dicle kenarında kurt kuzu kapsa gelip reisten sorar onu. Merhametini kimse dillendiremez ona. Senden büyük Allah var deme cesareti ister Reis Bey. Bay reistir artık. Cumhurun bayı yollar adalet diye yürümekle aşınmaz. Adalet onun adıdır. Kimin haddine öğretmek? Marazlık etmenin manası yoktur. Fazıl Medine'ye reis seçmiyoruz, öyle değil mi bayım? Fazıl beylere fuzulilik etmek yaraşmaz. Reaya kulluğunu bilmeli, tek devletinde tek önder, tek bilir rüzgarıdır esen rüzgar. Irmak kasırgası değil, reisinle çok yaşa Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Bir yanda analarını öldürmekten mahrum oğullar, diğer yanda oğullarını kurtarmaya çalışan analar. Reis Bey'in yirmi üç yılda tırmandığı kuleden aşağıya bakmaya niyeti yoktur. Gözyaşları numarasında karnı toktur. Türkiye için hapis vakti. on yedi Eylül iki bin on yedi, benim adım Bay Reis, seninki Reis Bey. Zulme susanlar zalimlerle haşrolacaklardır. Zalimler için inşa olunmaktadır cehennemler. Yezidce galibiyet değil, Alice mağlubiyet için ses vermeyen Türkiye'm. Kayseri, baylarım, beylerim, oğluna kızına dokunmadıkça mağduriyet, yılanlar bin yaşasıncalar.